Merhaba, bugün glutensiz beslenenler için glutensiz unla poğaça yapımı göstereceğim. 2 tane unumuzu kabımıza kırıyoruz. Bir bardaktan biraz az ayçiçek yağı, bir bardak sütümüz var. Bunların önce sıvıları bir güzel çırpalım. Şimdi diğer malzemelerini katıyoruz içine. Bir su bardağı kadar kaşar peynir, bir demet dereotu, biraz pul biberimiz var ve tuzumuzu ekleyeceğiz. Hafif böyle bir karıştıralım ve daha sonra da glutensiz unumuzu ekleyip hamur haline getireceğiz. Şekil verdiğimiz hamurların üzerine yumurta sarısını sürüp 180 derecede önceden ısıtılmış fırına pişiriyoruz.